Selamun aleyküm arkadaşlar, ben namıyla şanıyla bilinen şizofren. Arkadaşlar Furkan iti yani şeytan köpeği, Norm köpeği bizim hakkımızda saçma salak şeyler yapmış. Bunun yanında saçma salak editler yapmış. Sexting mesajına kadar amına koyayım çıkartmış böyle saçma salak şeyler. Ben bir kıza yazmışım Instagram'dan fiziğin güzel diye, kız bana nude atmış iki saniyede falan amına koyayım. Böyle saçma salak şeylerle birkaç aydır uğraştığımız için ben de artık yettiğini düşünüyorum. Bu orospu çocuğu daha dün benim sunucumda benden nitro dilenen, benim sunucumda artı otuz beş gördüğü için amını götünü yırtan bir orospu çocuğu. Asla ve asla bot üstüne geçemediği için yedi yirmi dört yalvaran bir piç kurusu. Bu orospu çocuğu kendi ekibine kadar küfür eden bir insandı. Zaten göreceksiniz. Bana çıkmış nitroyu benden isteyen, köpek gibi kapımda dolaşan, gelip benden ve Deren'den özür dileyen bir orospu çocuğu. Bunun gibi insanları barındırmayın. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.
Şizofrenle ifşa saati.
Burada mısın?
Efendim?
Kankam bak, ben sana sövdüğüm zaman çok sinirliydim ama ben sana tagdayken sövmedim. Ciddi anlamda özür diliyorum senden. Şu an çok ciddiyim yani, hiç trole girecek safham yok.
Ee, şey kanka. Bak ben sana tarif ediyorum.
Okey. Kanka bir tutar mısın?
Bilgisayara gir, bilgisayara gir, bilgisayara gir, bilgisayara gir.
Aynen kanka, bu bilgisayarda gir. Aynen kanka, bu bilgisayara gir.
Ben bilgisayar diyorum bu.